Hayt! Kız isteme işi nasıl yarım kaldı?
Aferin bebeğe.
Canım Defne. Senin zamanlamanı yerim ben.
Ben okutsam mı ileride o çocuğu? Görmeden pek sevdim.
Timur, bir altın takalım, hak etti.
Ne altını ya? Bırakın bu feodal işleri. El kadar bebek ne yapsın altını? Midas mı bu?
Aa olur mu şekerim, adettir, ayıp.
Bir çeyrek takın bari.
Aa yo. O Servet Hanım ve kalçası o akşam buraya oturup çikolatanın tepsisi gümüş diye caka sattı ya, altta kalamam efendim. Tam altın olacak.
Tepsiyi sat, altını al.
Sus Timur. Şak diye o altın alınacak, çat kapı gidilecek, tak takılacak.
Bana sus diyorsun ama şat çat tak diye bir gürültüdür gidiyor. Ben gitmem o eve. Yine kız isteme konusu açılır açılır filan falan. Ay.
O konu yavaş yavaş zaman aşımına uğrar bence. Ve dan diye bitecek inşallah.
Bunlar kız istemeyi zaman aşımına uğratmaya çalışıyorlar.
Ama izin vermeyeceğiz. Siz haftaya gelin.
Kesin.
Ve net.
Bitti.
Bu haftayı da o zaman karşılıklı ailelere yalakalık haftası olarak değerlendirelim.
Anlamadım.
Böyle sen bizimkilere, ben sizinkilere bir tatlılık, bir sıcaklık, bir lokumluk, bir dal kavukluk.
Yani haftaya söz kesene kadar ailelerle ilişkileri sıfır sorun haline getirmece.
Ay hadi inşallah.
Güzel. O zaman ben babana çalışacağım. Böyle mimari yalakalıklar yapayım. Fikir almalar, saygı, hayranlık. O üstad falan.
Of, nefis, nefis.
Ha?
Ben de ablana abanayım. Ay bebek için yardım lazım mı? Misafire hizmet için eleman geldi hanım falan. Bu tarz böyle yalakalığın zirvesi.
İnsan bazen bu kadar haysiyetsizliğe değer mi diye düşünüyor ya. Şimdi bizim birçok inşaat projemiz var ama sizin gibi zirvede bir duayenle çalışma şansımız yok.
Sizin tarz şirketlerle ben çalışamam hayatım.
Evet.
Sizin tarz olmayan şirketlerle de çalışmaz. Aslında Timur prensip olarak çalışmaz.
Şehrin katledilmesine suç ortağı olamam hiç.
Ha, ha. İşte ben de bu yüzden acizane bazı işlerde size fikir danışmak istiyorum. Lütfederseniz.
Nereden icat etti bu?
İlminden faydalanmak açısından.
Yani bilgiler paylaşılmalı.
Bunu yazabilir miyim?
Kağıt kalem uzakta çocuğu.
Bazı binaları düzeltip bu şehri faciadan kurtarabileceksem...
Ah! Minnettarız. Onur duyacağız. Çok teşekkürler. Sağ olun efendim. Efendim sağ olun.
Ay nereden çıktı bu?
Yok bu çocuk farklı, babası gibi öyle Hanzo değil demek ki. Fark etti. Osmanlı evinde böyle banyo olmaz hayatım.
Evet, tabii. Efendim nasıl bir şey yapsak?
Yıkın. Hamam mermeri yapın.
Hamam mermeri. Yalnız şimdi bizim müşteri biraz...
Aa, tartışacaksan fikrimi sorma.
Yo yo, ne demek?
Hem beni buraya çağırıyorsun, hem vaktimi alıyorsun. O banyonun mermer halini göreceğim ben.
Evet, tabii. Ben müşteriyi ikna ederim canım, o ne olacak?
Ah, biraz kendinizi geliştirin de. Altın yaldızlı seramik döşeyip Hanzo gibi o evde oturmayın de.
Evet, ben böyle diyeyim müşteriye. Dost acı söyler değil mi?
Evet.
Güzel abicim, biliyorum. Biliyorum yenge o altınlı seramikleri istiyor ama... Bak biz o banyoyu bir mermer yapalım. Olmadı kırar sizinkini yaparız. Abicim baş tacımsın. Ya masraflar bizden lütfen. Abi bak sen o mermer tuvaletleri beğenmezsen gel benim kafama... Şey yap. Kafama ekşi. Abi ben kırar baştan yaparım ya. Ha? Sağ ol abim. Abim benim. Hürmetler abicim. Sağ ol abim benim. Eyvallah.
Ay nasıl haftaya yine kız istemeye geliyorlar? Şu bebeğin bir kırkı çıksın ayol.
Geleceğiz dediler anne.
Ay Timoş bir şey söylesene.
Hayatım kapıdan kovayım mı delikanlıyı?
Delikanlı mı? Aa, paytak ne zaman delikanlı oldu?
Tam kafamdaki hamam mermeri olmasa da fena değil.
Size layık olmaya çalışıyoruz efendim. Şöyle bir şey var.
Bu ne?
Yine değerli fikirlerinizi bahşederseniz bir apartmanın dış cephe giydirmesi.
Aa, Arnavut tarzı eski bir bina değil mi bu?
Hı? Evet, <coughs> eski bir bina, evet. Biz yere kadar füme cam yapalım dedik.
Ya. Makina halısıyla kaplayın bütün cepheyi. Çüş be.
Değil mi?
Estetik cinayet olur bu. Derhal taş oyma ustası bulunacak. Sanat tarihi ekibi gelecek, restore edilecek.
Evet. Şimdi bina biraz yıkıntı olduğundan bütçemiz de biraz kısıtlı.
Nedir bu kapitalistlerin açgözlüğü ya? Arnavut bina kaç tane kaldı bu şehirde?
Ya, tabii. Kaç kişi kaldı eskilerden değil mi? Aman Allah.
Nostalji geyiğiyle yırtamazsın. Arnavut tarzı hangi yılda?
Şimdi bence şöyle bir şey. Yani onu da böyle yıllarla sınırlamamak lazım diye düşünüyorum.
Arnavut'u bilmeyeceksin ama bina yapacaksın. Yaz. Sana birkaç kitap söyleyeceğim. Onları okumadan karşıma gelme.
Efendim, Timur Bey, danışman mimarımız ısrarla kendisi direkt olarak görüşmek istedi sizinle.
Bu ne rezalet?
Pardon?
Fasatı orijinaline uygun neden yapmıyorsunuz efendim? Köylü müsünüz siz?
Beyefendi, bize niye fırça atıyorsunuz?
Timur Bey, bunlar eski haline uygun da yaparlar ama o oymalı taş cephe restoresi uç kat fiyata çıkar.
Versinler.
Yok öyle bir paramız.
Canım madem hakkıyla yapmayacaksınız, binayı niye alıyorsunuz efendim? Aa, yok vallahi giderim ben ya.
Aa, yok yok. Yok yok yok. Onu biz şey yapacağız. Fiyat farkını biz şirket olarak halledeceğiz.
Nasıl halledeceğiz acaba?
Onu ben şey yapacağım. Babamla falan konuşacağım. Ayarlarız onu ya. Biz haftaya yüzükleri takarız değil mi?
Kısmet inşallah. Ha Rıza, bu dış cephe için demin o müşteriler aradı.
Hadi be.
Ya onlar niye tarihi cephe yapmak istiyor ki? Hani komple yıkıp temiz temiz cam yapacaktık.
Evet. İşte onlar fikir değiştirdiler.
İyi ama 3 kat para tutar ha. Bana göre hava hoş.
Tamam tamam, sen muhatap olma ya. Ben konuşuyorum onlarla.
Rıza.
Oo üstadım. Görmedim efendim.
Binanın cephe dizaynı ne oldu?
Vallahi kısmet. Onu şey yapacağız artık yani.
Peki peki. Esas kapalı otoparktan ne haber?
Ha, Karakaş İnşaat'ın olan. Hı hı. Ben artık sizi yormak istemiyorum yani hakikaten.
Olur mu? Toplantıya geleceğim.
Fakat artık vallahi utanıyorum ya. Yani devamlı sizin vaktinizi alıyoruz. Ben yani yüzüm yok yani.
Yok, çağır beni. Yeşil alansız kapalı otopark olmaz. Proje çöp. Geleceğim oraya, hadlerini bildireceğim.
Süper. <laughs> Harika oldu.
Babacığım bir ufak vergi borcunu atlamışız. Dedim sizi üzmeden, şey etmeden.
Bebeğin altınlarını çalıp satıp ödeyeyim öyle mi?
Ya ne oluyor bu şirkette ha? Bağım 10 dakikadır telefonda bana bağırıyor ya.
Niye Bünyamin Bey, hayırdır?
Bir manyak mimar tutmuşsunuz. Otoparkın yarısını bahçe mi yapacakmış, bostanlık mı yapacakmış neymiş? Maliyet 2 katı, kar yarısı olmuş ya.
Mimar mı? Bizim mimarımız falan yok. Tövbe ben mimarla çalışmam.
Ya Temur mu, Timur mu öyle bir manyakmış işte ya. Bugün toplantıda bağıma bağırıp çağırmış.
Timur Bey mi?
Ha, şey ya o şöyle fikir alma babında şeyinde
Bağım otopark işini bunlarla yapmayalım. Sen zaten bir haltı beceremiyorsun dedi. Yine suçlu ben oldum. Bak!
Ah, ah! Ben burada kalp krizinin eşiğinde fındık fıstık paralarının hesabını vereyim. Rıza Bey'imiz kayınpeder için dağları delsin, milyon dolarlık otoparkları yıksın.
Ah Rıza, ah Rıza!
Ah Rıza, ah Rıza! Ben sizi yalnız bırakayım.
şu anda hücrelerim hızla yaşlanıyor.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var. Aşk da var.